Selam arkadaşlar, Strateji Delisi'ne hoş geldiniz. Ben Erkan. Bu defa yeni bir Hearthstone serisi başlatıyorum arkadaşlar. Bu serimiz e, yeni başlayanlar için, özellikle yeni başlayanlar için hazırlanmış olan bir Naxxramas serisi olacak. Neden yeni başlayanlar için? Çünkü yeni başlayanların elinde çok fazla kart olmadığı için e, mümkün mertebe e, basic kartlarla, en temel kartlarla oluşturulmuş decklerle bütün bu e, şeyi, Adventure'ın tamamını yapmaya çalışacağız. Tabii ki ilerledikçe açtığımız bosslardan gelen bazı kartları artık kullanmaya başlayabiliriz tabii ki. Çünkü ilerledikçe daha da zorlaşıyor. İlk başlarda biraz daha kolay oluyor. Ee, ilk birinci ayağımızda üç tane kart verecek. Pardon, üç kart değil, e, dört kart verecek e, açtığımız zaman. Bu dört kartı bir dahaki e, ayakta kullanacağız. Bu dört kartın birincisi Haunted Creeper. Ee, bu en güzel kartlardan bir tanesidir. Manasına göre tabii ki. İkinci kartımız e, neydi? Nerub'ar Weblord. Evet, Nerub'ar Weblord. Bu çok fazla iş gören bir kart değil. E, arenada falan bazen hani daha kötüsü, pardon daha iyisi yokken kullanılıyor. E, biraz daha detaylı bir kart yani çok fazla kullanılan, yaygın kullanılan bir kart değil. Üçüncü kartımız Nerubian Egg. Nerubian Egg gerçekten çok kullanılıyor. Özellikle Zoo decklerinde çok kullanılıyor. Bunu atıyorlar, bufflıyorlar, sonra e, öldürüyorlar. dörde dört çıkıyor ölünce. Son olarak da kanadımızı tamamladığımız zaman hmm, e, Maexxna denen Legendary kart geliyor. Maexxna da vurduğu herkesi, bütün minyonları öldürebilen bir kart. E, ikiye sekizlik bir kart. Gayet güzel. Bu çok çok yaygın olmasa da pek çok yerde kullanılıyor bence. E, biz de ileriki ayaklarda kullanacağız diye düşünüyorum. Şimdi basic deckler, e, basic kartlardan oluşan deckler yapalım demiştim. Şimdi birinci boss'umuzu seçmiştim bu arada. Birinci boss'umuzun e, özelliklerine bak bakıyorsunuz arkadaşlar. Özelliklerini tabii hangi kartlardan oluşan deck'i var onu e, çok fazla şey değilim yani. E, özellikle incelemedim açıkçası ama pasifine bakıyorum. üçe birlik kart çıkartıyor. üçe birlik bir kart çıkartıyorsa en kolay bunu nasıl öldürebilirsiniz? Bir mage deck'i yaparsınız. Mage'in pasifi zaten bir vuruyor. üçe birlik kart çat diye ölüverir. O yüzden sıkıntı yaratmaz. Ben de bir tane Mage deck'i hazırladım. Tamamen basic kartlardan oluşan şu Nax bir deck'im. Şimdi birazdan kartları göreceksiniz. Deck Tracker e, sayesinde kartların yan tarafta göreceksiniz şimdi. Bakın işte bunlar. Şimdi gelsin bakalım.
Çok zor değil. Ee, basic kartlarla yenmesi zor değil. Ama bu arada basic kartlar hakkında kısa bir e, detay vereyim arkadaşlar.
You asked for it.
Bunu zaten bilenler biliyor da ama bilmeyenler vardır yeni başlayanlar için özellikle. Şimdi basic kartlar arkadaşlar e, hero'nuz, hero'larınızı daha doğrusu onuncu seviyeye getirdiğiniz zaman açılmış oluyor. E, basic kartların hemen hemen hepsi zannedersem onuncu seviyeye kadar açılmış oluyor. Bazıları belki daha sonra da aç yok zannetmiyorum. Hepsi hemen hemen açılmış olması lazım. Hem e, class kartlar, yani mesela Mage'in kendine özgü kartları, hem de e, neutral dediğimiz hiçbir class'a ait olmayan bütün class'ların kullanabileceği türden kartlar var. Bunların hepsi bütün hero'larınızı, bütün hepsini, dokuz tane hero var. Hepsini onuncu seviyeye getirdiğiniz zaman bunların hepsini açıyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam. İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur. E, yani daha doğrusu daha genel bir bilgi söyleyeyim o zaman. Sadece level'larınızı yükselterek, hero'larınızın level'larını yükselterek açacağınız kartlar bunlar. Yani paketlerden çıkmaz. Zaten paketlerden daha iyi kartlar beklersiniz. O yüzden bunların paketlerden çıkmasını zaten beklemezsiniz. Ama bazıları gerçekten çok iyi kartlar bunların içerisinde. Biz tabii ki onlardan mümkün mertebe kullanacağız. Şu biraz pahalı, ben bunu değiştireyim. Şu kalsın. Bu da kalsın. Bakın bir tane minion gelse güzel olur. Ha güzel, fena değil. üç manalık bir tane minion'ımız var. Bir bakalım. Şimdi birinci elde bir şey atmamıza gerek yok. Ben zaten direkt tur geçiyorum. İkinci elde bunlar genelde, evet, beklediğim hareketi yapmadı. Ben pasif atacak diye bekledim ama yapmadı. Oha, bir kart daha mı geliyor? Oo, bak bu fena bir başlangıç oldu. Şimdi bunları öldürmemiz lazım. Ben bir tanesini anında öldürebilirim ama hmm, kart mı atsam diye düşündüm. <clears throat> Bence kart atalım. Yani kart dediğim minion atalım. Yerde bir kartımız olsun. Çok fazla can kaybına uğramak. Oo. Nerubar Weblord. Mesela bu ayağın ikinci kartı. ikinci boss'undan gelecek olan kart. Şimdi hmm, şununla bunu indirebiliriz. Bununla da ortadakini indirebiliriz. Geriye ne kalır? Bir mana kalır. Bir manayla da bir halta yaramaz bir mana. Ama ben bunu indirmem lazım diye düşünüyorum. Öldüğü zaman zaten karşı taraf üç hasar alıyor. Gördüğünüz zaman, gördüğünüz gibi. Bu kalsa da önemli değil. Bizim ama iki tane kartımızı kilitliyor. Onu öldürmemiz lazım her halükarda. Oo, bir kartımızı daha kilitledi. Ben bunu atayım o zaman. Birazcık yerde sağlam kartımız olsun. Şunu indirmemiz lazım ya.
Kaç mana pahalaştırıyor? iki mana. Çok da, çok az da değilmiş yani. Peki. Şu an bunu öldürme şansımız yok gibi. Ee, o zaman atalım bir tanesini. Ne yapalım? Şimdi mesela normalde bunu atabilirdim. Mecburen bunu atacağım. Ben yine buna vurayım bir tane. Böyle. Tamam. Bunu atsam belki kurtarabilirdik ama ihtimallere kalıyor. Oo, bu olmadı be abi. Olmadı acı diye derken bu kendi kendi kendine intihar etti. Kendi kendine intihar etti. Eyvallah. Eyvallah, sağ olasın. Şimdi abi en güzel hareket bu olur herhalde. Değil mi? Çat gitti. Şimdi şunu bir indirelim. Pasifle mi indireyim? Ya da bununla indirelim. Ne gelecek bakalım bize? Uuu, işte bu. Bu çok güzel oldu. Ben şimdi bir de bunu atarım. Şunu bir tane vurabiliriz. Vuralım hatta. Şu süper bir kart abi. Basic'ler içerisinde, yani neutral basic'ler içerisinde sürekli kullanımda olan, ileride mutlaka kullanacağınızı, yani her zaman her şekilde kullanmazsınız ama en azından kullanımı devam eden bir kart. Flame Strike mesela Mage'in özel kartlarından bir tanesi. Bu e, level'ınızı kaça getirdiğiniz zaman bilmiyorum ama e, biraz ilerlediğiniz zaman açılacak zaten otomatik. Sıkıntı yok. Şimdi bu bize dört hasar verecek. Ne yapsak? Pardon. iki hasar verecek. Şimdi bu ölür o zaman. O yüzden ben bununla bir vururum. Ama onu başka türlü öldürmemiz lazım. Yok. Şunu mu atsak acaba? Ya da Flame Strike'ı çakayım. Adam da iki vursun diye düşünelim mesela. Olabilir aslında. Ama şu da olabilir. Bu iki vuruyor. Şunun ama ikisi, iki atışını buna yapması lazım. Anca bununla vuracağım. Bence Flame Strike'ı atalım temiz. Bu ölsün ortadaki, ne yapalım? Oo, hasar bu da aldı. Bunu beklemiyordum. Neyse. Şu anda hareketimiz güzel. Yani durumumuz iyi daha doğrusu. Board'umuz... Aa, işte bu olmalı. Böyle bir kartı var işte. O da gayet güçlü bir kart. Onu hep yapıyor zaten. Şunu atalım. Pasifimizi basıp altıyı da vuralım. Oyunun sonlarına yaklaştık. Frostbolt'u var. Return a random friendly. Hiç önemli değil abi. Hiç önemli değil. Ne geliyor? Water Elemental. Çok güzel. Gayet adamı ezdik gibi bir şey yani. Ee, bir dakika. Şununla Vuralım mı ya bunu? Ya oyun henüz bitmiş değil ama bitmeye de yakın. Bir kere ben bununla bunu vuracağım. Orası kesin. İki de bu vursa diyeceğim, bir canı kalıyor. Ya da mesela şunu atalım. Bakalım ne olacak. Merak ediyorum. Belki adamı... Evet tamam, o gitti. Oyun neredeyse bitmek üzere. Pasif vuralım o zaman. Bir dahaki el board clear yapsa bile muhtemelen kazanacağız zaten. Çünkü bu var. İki vuruyor. Eyvallah. Bir daha geri çevirdim. Tamam. Olay bitti arkadaşlar. En basit haliyle ya da şöyle yapayım mı? <laughs> Böyle olsun bakalım. Evet, birinci boss'umuzu indirmiş olduk. Böylece Haunted Creeper isimli kartımızı bununla elde etmiş olduk. İkinci, evet, ikinci boss'ta bunu kullanmayacağım. Ee, İkinci ayak, bir dahaki ayakta artık kullanırız. Şimdi ikinci boss'u bir dahaki videoda e, oynayacağız inşallah. Görüşmek üzere. Hadi eyvallah.